En sonunda işaret fişeği gibi bir şey çıkıyor sanırım. Onu aldım. Atamadan öldüm. Bir de şey yapalım. Daha demin de şey oldu. Sarı kutular çok fazla var etrafta ama hızlı koşturunca fark etmiyorsun.
Hmm.
Yukarıdan aşağı baktım. Sarı kutu var aşağıda. Zaten genelde bölümlerin sonu anasını satayım sıkıntı. Bölüm sonu boss'u gibi geliyorlar.
Jeremy, we're just inside the northern gate.
Yani
Is the charge set?
It is. Listen, guys, in case this doesn't work,
Whoa, don't say that shit. It's bad luck.
hadi şu ülkeyi kurtaralım.
we just want you to know that
Kurtaralım zombilerden ülkeyi.
Abi biz kaldık zaten.
It's gonna work.
fuel truck's just outside.
Lan ne güzel yerler gitti ya.
Let's make a moat.
Vallahi ya.
I see the tanker.
Fuel pump is at the back. Start it up.
Aslında aslında var ya, durdurup oradan devam ettirebilirdin Yasin, direkt kaydı silmek yerine.
Yapacak bir şey yok. Bak sarı var. Şeyin arkasında.
We've got ourselves a moat.
Aldın mı?
That's it.
Aldım.
Now get to
Tamam aldıysan onları yukarıları yerlere kuracağız anlaşılan. Geri çekiliyorum.
Yukarıda da var bak, burada da var Yasin.
Nerede? Geliyorum.
Burada bak.
Give me a sec!
Tamam otomatik al. Yürü yukarı.
Defenses.
Birbirini ittiriyor.
Buralar zaten kurulmuyor.
Evet evet. Tamam. Bak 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 hareketlere bak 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 bak. Nasıl atlıyor şerefsiz. Hoş geldin.
Atlar. Gel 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 gel.
Açın kapıyı.
On me.
Açtık kapıyı.
<laughs> Hop hop.
Do your thing, auto turret.
Evet, buralara kuruyoruz.
Burada var sarı.
Burada şurası otomatik kanka. Şu otomatik şuraya kuruyorum.
Defense kit right here.
Burada var bir, bir iki tane daha. Şu havam var.
Tamam. Ben bir tane tel aldım. Teli de şöyle koyuyorum şuraya.
Bir ileridekine koysaydın.
Electro grid is on!
Ya direkt burada önümüze doğru koşuyorlar ya.
Your friends at Neono have eyes on the shore.
Bakayım başka bulurum belki ya.
Var var benim olduğum yerde bir tane daha var. Onu almaya gidiyorum.
They'll be here before dark.
Defenses ready to install.
Geç daha başlamadan da bunlar sıkılmaz.
I see them! Behind the university! Hello, beauty.
Kostümü kafada bak, bak patladı bak patladı.
Otomatik değil.
Fransa bayrağının orada patladı.
Norm, normal sanırım bu. Nereye koyalım? Genelde şuradan akın akın geliyorlar. Şuna koyalım.
Şu içeride bir tane kit var.
O ne oğlum, ölümsüz mü lan?
Kim o? Oo, bana geliyor.
Reloading here!
Birader bırakır mısın beni? Ne oluyor? <laughs>
Duvar dibi.
Anyone else enjoying this?
Bırak şu karşı taraf bir toplansın senin orası.
They're fighting up! Hit them! Watch your aim!
Geldi mi şey? Geldi. Yakıyorum alayını.
Senin orayı gösteriyor.
Zeke Flobby coming up!
Verdim alevi.
Ver hadi bir ver. Ver kutsalı, ver kutsalı.
Arkandaki bak sarıya dönmüş.
I see a lurker! Stay down!
Yana yana koşturuyor bir de ipnelere bak. Onun avradını Allah.
Allah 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 Allah. Şurayı gösteriyor yaz.
Orayı gösteriyor. Bir dakika, mermi almam lazım. Lan silahtan geçemedim. Oo, pompalı. En sevdiğim.
Better than nothing.
Oy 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 oy.
İyi geldim.
Beni düdüklüyorlar, beni düdüklüyorlar.
Şuradan bombanı bilmem neyini al.
Tamamdır hadi gidelim. Gidiyorlar ya Yaz.
Hadi gidelim. Hayır, bu otomatik niye çalışmıyor? Ha, öbür tarafa bakıyormuş.
Oho.
You've got to find that bridge. They're flooding in.
Time to move.
There's the bull coming!
Ya bu yine geldi tuttu beni ya.
Buradan aşağıya.
I was
Var mı burada bir şey? Sağ solda. Bomban var mı? Bomban yoksa bak buradan şey yap.
Bu, e, yok bombam da buluruz ya. Çıkar.
It'll do.
Buralarda çıkıyordu galiba. Şurada yay var Yasin. Sen yay seviyordun.
Nerede?
Şurada aşağıda.
Aşağıda.
Burada yay. He gel aşağı gel.
Yay sevilmez mi be?
Aa bak şu karşıda var.
Arbalet.
And there is nothing.
<laughs>
Somewhere. Lurker! Incoming!
Oha! Nasıl tuttum beni lan oradan?
We have incursion from multiple tunnels. There's too many!
Ya suratıma tuttu.
Suratıma tükürdü.
Section!
Vur onu, suratımıza tükürüyor.
Infector down!
Oo, karşısı geliyor.
Clean them out!
Coming out!
Uş.
That's all of them. Let's find the breach.
Is that it?
Vuracağım. Şu elektroşoku dolduralım da.
Hell yeah!
Hadi gidelim. Burada roket var.
Evet evet var benim şeyim.
Bende de şey var. beş bir var.
<laughs>
Ah, Jesus. Disgusting. At what point do we just give up?
Lurk before this would have been the worst.
Found the breach in the tunnel, wide open.
You can find explosives in the
Cam var. Koştur kapıya.
Geldik yine kafa bunaltan yere.
Selamünaleyküm gençler, var mı bir sıkıntı? Yok.
At the bottom of the steps.
Alalım şuradan fenerimizi.
Got the flashlight. Let's go.
Var mı burada alacak almamız gereken? Yok, yardır.
Quiet. They don't know we're here.
Nerede lan o?
Sen geçme önüme sen de pezevenk.
Sağımız var sanırım.
Check your fire, asshole!
Reloading here.
O ne lan?
The bull's on his way. Ole!
Al bombayı.
Aldım aldım aldım.
Explosives! I hear something. I need light.
Stop shooting me!
Reload!
Aldım ben de.
Found the explosives!
You're gonna need more. Okay, now plant them at the bridge.
Is there a reason we stored explosives down here?
Nobody ever went down there.
Koş koş.
Safer.
Koş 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 geliyorlar.
Give me a sec.
Buradan bir şey alacağız mı? Gerek yok. Koş koş koş.
Yasin patlat patlat patlat.
Gidiyorum.
Catch this.
Explosive set.
Almost there. Find the detonator and set them off.
Ha, bizim adamı da uçurdum.
Heh.
We heard that up here.
Adam direkt öldü lan.
Get out of there.
E, C dördün yanında ne işi var? Allah Allah. Gitmiş C dördün yanında duruyor.
I'm reloading.
Her kimse söylememiş mi C dört patlayıcıdır?
Aga adam bot <laughs> sıfır bir sıfır bir ne anlasın C dört.
Through the gate. Close it up.
Yeah, backup plan. We rigged it up just in case.
Shit, the gate stopped moving! Find the breaker box!
Aga buraya mı kuruyorduk şeyleri?
Hayır, buradan devam ediyorsun.
Stay down! We got an infector!
More of them coming in! Find the
Tosun var, tosun var ha.
That bull is down!
Neredesin? Nerede? Gel bana doğru.
Burada burada.
Gate should have power.
İndirdim.
I'm heading back up.
Gel. Yeniden yukarı. Yukarıya doğru gidiyorum.
Gelmen lazım.
Geldim geldim.
Sen geçmeyince yeşile dönmüyor çünkü.
Yukarıda
Gel.
yukarı mı? Orada nereden gidiliyor?
Heh, tamam. Geliyorlar mı?
Come on, we move together.
Karşıdan geliyorlar.
Benim mermim bitiyor ya.
That's all you got?
Şu şeyi gösteriyor, arkayı gösteriyor.
Nereye? Aynen yürü.
Karşı.
Gel, gel, gel. Buraya açıyoruz.
Time to move.
Sarı buldum.
Got some defenses.
Sağa sola bakarak gidelim de. Aha C dört buldum lan.
Got a breach charge.
Yukarıda bir kapı var ya, onu açmak için muhtemelen.
Yok yok. Dolapları da açıyorsun ya bununla.
Are the guys at Neon ready to launch their little fire demons?
Tamam işte şu yukarıda dolap var.
Oo, sarı kutu var burada bak. Ona göre.
We need them to know when to fire.
Ben bir tane kurdum. İkinciyi alıyorum.
Tamam, ben de geldim bir tane kurmaya. Aynen burada da varmış. Daha aşağıda da var.
Hope they can get.
Gidiyorum aşağıdakini almaya.
Al.
Daha taramalı alayım da. Bak bir sarı daha var.
Come get some!
Elektrik teli, elektrik teli. Buraya kurdum.
Our grid is switched on.
Şunu fırlatayım.
All you got?
Bigger they are, harder they fall.
Aldım buradaki sarıyı da almışım.
They shall not pass. Weapons dry!
They're fucking climbing!
Better than nothing.
Başka başka başka. Oo, alev. Yanarlı dönerli. Kim düştü lan?
It's lit! I don't think it'll hold them for long.
Tamam, ortada yanmaya başladı. Sen ne yapıyorsun lan?
Hit the
Bombalıyor. <laughs>
Anyone else enjoying this?
Ha, yanmaktan geçemediler.
They're fucking climbing!
Kill that bomber now! We need missile cover, or we won't make it.
Ana avradınız.
Ne oldu lan?
Mermi şeyi saplayıverdim olduğum yere.
Reloading here!
Evet, fişeği aldım.
Fired!
Ah, kafam döndü lan hadi.
Attım fişeği attım.
<laughs>
Bombalayacaklar şimdi onları.
Warheads of hope and joy!
<laughs> You're fucking weird, man.
Bak.
Oh. Hala geliyorlar. Uf, yoruldum lan. Bu ne?
Fişeği, fişeği attım. Bizi vurmasınlar diye.
So, theoretically, if I'd been hiding a bottle of I'd say now would be the time to drink it.
Denizden saldırı yapıyor ipneler.
Absolutely.
In the machine room,
Belli yani, denizden geliyor mermiler.
just leave your shoes outside.
Uçak olsaydı öyle eğimli inmezdi.
I'm
<laughs>
Hı hı, aynen.
Başarı kazandık, iyi. Parayı vurduk.
Aşağı kadar sonra beynim sulandı lan. Az, az kalsın böyle bı olmaya başladım.
Kaldı geriye iki bölüm.
<laughs> Ama çok iyi bombaladım milleti ha. <laughs>